Merhaba arkadaşlar, ben Hard Game'den Emir. Bugün Modern Evler serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Ömer yok. Ömer kendine ev yapıyor şu an. O da üçüncü bölüm çekecek. dördüncü bölümde birlikte olacağız. Akşama bir Hunger Games çekeceğiz. Kanalımız yeni. Abone olursanız, like atarsanız seviniriz. Orası böyle. Ben ilkten bir aşağıdan başlayayım. Burası bir balkon. Şöyle yirmi dakikada yaptım böyle. Burası böyle. Orada da aynısı var. Burası kiler gibi bir yer. Merdiven altı. Burayı yapacaktım bir olduğum kat da katman şeyi var. O yüzden yapamadım. Burası benim kendi odam. Burada bir tane bahçe var. İçerisi falan. Şöyle aşağı ince bir bahçesi falan. Burayı da öylesine yaptım. Başka oyunlar da çekeceğiz. Assassin's Creed, ee, Battle neydi ya? Şu oyun bekleyin. Mount and Blade falan çekeceğiz. Bir de size araba yapımını göstereyim. Şöyle koyun oraya. Koydunuz ya. Bakın böyle gidebilirsiniz. İnşallah çarpmayız. Oh, çarpmadık. Git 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 git. Böyle gidebiliyoruz. Blue Score R C P çekerim. Assassin's Creed Black Flag falan. Bugünlük de bu kadar. Akşama bir Hunger Games videosu gelecek. Hard Game'den sevgiler, saygılar.